Köylerimiz gerçekten çok kıymetli. Muhteşem bir doğası, muhteşem bir zenginliği var. Ve göreve geldiğimiz günden bu yana köylerimize olabildiğince yatırım yapmaya, kaynaklarımızı kırsala eşit bir şekilde paylaştırmaya çalışıyoruz. Bu vesileyle de Çınar Kadın Kooperatifimiz ile işbirliği yaptık ve bu mahallemizde bulunan bu konağı yeniden değerlendirerek kadın istihdamını arttıran, köylere yatırım yapmaya olanak sunan ve köy turizmini canlandırmayı hedefleyen önemli bir iş yapıyoruz bugün burada. Bu sayede de hem kadınlar güçlenecek hem de köy turizm potansiyelimizi de harekete geçirmiş olacağız. Ve biz inanıyoruz Çınar Kahvaltı Evi İzmit'in yeni gözde mekanlarından biri olmaya aday. Keyifli zaman geçirmek isteyen tüm vatandaşlarımızı Çınar Kahvaltı Evimizin deneyimlemesini istiyoruz. Burayı bir gezip görmesini istiyoruz. Yine burada alt katta Çınar Kadın Kooperatifimizin el emeği ürünleri beğeniye sunuluyor. Oraya da bir göz atmanızı tavsiye ediyoruz. Çınar Kahvaltı Evimiz, Karaabdülbaki Çınar Kahvaltı Evimiz kentimize, köyümüze, halkımıza, kadınlarımıza hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Gülümse İzmit, gülümse.